Ay ayağım çok ağrıyor. Yüzüme renk geldi ya. Yine de azıcık daha süreyim. Ayşem yavrum canım. Kemik suyundan çorba yaptım. Canın istediği bir şey var mı? Anne başka bir şey yap. O ne öyle ya? Fırında patates falan yapabilirsin mesela. Hani peşamel sosu yapıp üzerine de kaşar koyuyorsun ya. Ben onu çok seviyorum. Olmaz kızım. Senin kemik suyuyla yapılmış yemekler yemen lazım. Yoksa nasıl iyileşecek kırılmış ayağın? Leyla kapıya bak.
Zaten bu evde benden başka kim bakacak kapıya? Ablacığım hoş geldin. Yeğenin nasıl? İyi mi?
İyi Leyla'cığım iyi. Abla görmeyeli karnın bayağı büyümüş. Ayşe on gündür hastanedeydin. on günde büyümüş mü gerçekten? Evet abla. Hastaneye yanına çok sık gelemedim kusura bakma. Enişten yollamadı orası mikropludur diye. Leyla sana zahmet bir sandalye getirir misin? Ayaklarımı uzatayım.
Ay bu evde iyice hastaneye dönüştü ha. Ben de hasta bakıcısı.
Aa Elif hoş geldin kızım. Orada iki büklüm durma. İstiyorsan geç uzan. Açsan da yemek hazırlayayım. Var mı istediğin bir şey? Aa yeter ama. Hep ilgiler Elif'in üstüne. Şurada trafik kazası geçirmişim. Ayağım alçıya alınmış. Elimde yüzümde dikişler var. Ama Elif, ama Elif. Ama kızım o iki canlı şu anda. Hamilelik kolay bir şey değil. Bir de biliyorsun bebeği kaybetme riski var. Hem sen ne istedin de ben yapmadım. Ayşe kusura bakma, sana haksızlık yaptığımın farkında değildim. Abla bir de böyle deyip iyice vicdan azabı çektiriyorsun bana. Tamam pişman oldum, özür dilerim. Ne? Duyamadım. Anlamıyor musun işte, özür dilerim. Şımarıklık yaptım yine. Ayşe sen hiç büyümüyorsun.
Aman siz büyümeyin, küçük kalın. Ben bu yaşımda kocaman teyze olayım. O da yetmezmiş gibi bir de hasta bakıcısıyım.
Ay Leyla, konuşmam bittiyse bir bardak su getirsene. Boğazım kurudu. Ay Leyla, mutfağa gitmişken de dondurucudan dondurmayı getirsene. Şöyle ferah ferah yiyeyim. Ayağıma da iyi gelir. Aldıktan sonra dolabın kapağını kapatmayı da unutma. Geçen açık unutmuşsun, içi hep buzlanmış.
Şu annem ablalarım beni hiç anlamıyorlar. Sanki ben taştanım. Benim de duygularım var. Ne yapayım? Ben de mi bir yerlerimi kırayım da oturayım, yatayım, naz kapres yapayım? Aa, çok iyi fikir.
Bir yerimi kırmama gerek yok ki. Biraz dolaptan buz yiyeyim. Sonra hastalanırım, ateşim çıkar ve bana bakar annem de. Aa, bu olmaz. Okulda piknik var. Ona gidemem bu sefer. Daha sonra yapayım o zaman.
Leyla nerede kaldın? <coughs>
Getiriyorum Elif abla, getiriyorum. Şu karnımdaki bebeğe dua etsin.
Kız Ayşe, bu ne hal? Ya arkadaşım sorma, ne hale geldim. Kız ben senin makyajından bahsediyorum. Bir de takmış takıştırmış. Süslü süslü, hasta yatağında bile süslü. Ben siz geleceksiniz diye böyle süslendim. Tabii tabii öyledir. Yoksa sen hiç sevmezsin süsü püsü. Ben yokken okulda ne yapıyorsunuz? Ne olsun işte, her zamanki gibi dersler. Sınavlar başlayacak zaten biliyorsun. Kızlar otur otur canım çok sıkıldı. Hadi girin kollarıma da bahçeye inelim. Biraz da orada duralım. <gasps> Kızlar öğretmen arıyor. Şimdi ne diyeceğim ben ona? Açıp alo diyeceksin. Alo. Hay Beyza, heyecanlandım. Hadi Ayşe aç. Ayıp oluyor. <clears throat> Alo. Buyurun öğretmenim. Ah. Yok yok öğretmenim. Sancı girdi de. Evet evet çok ağrıyor. Beyza. Kız bu az önce böyle değildi. Ben de şaşkınlık içerisinde izliyorum İdil'cim. Ya kızlar biraz sessiz olun. Öğretmenim hiç bakamadım kitaplara. Zaten biliyorsunuz yaşadıklarımı. Ha yok ben şey için dedim. Sınava falan girince düşük not almayayım. He, teşekkür ederim öğretmenim. Oldu. Size de iyi günler. Ayşe çok üçkağıtçısın ha. Kızlar, öğretmen bana özel ders verecekmiş. Ayşe, öğretmenin geldiği günler haber ver de yanınıza geleyim. Notlarımı iyice yükselteyim. Olmaz İdil, sen oku da dinle dersini. Unutma hem ders derste dinlenir. Yıllardır ben gidiyorum öğretmenin ayağına. Bir de o gelsin. Ayşe, hadi hadi tutun kollarımdan inelim bahçeye. Ne yapayım işte Sinemciğim. Tıkıldım bir odaya. Zamanın geçmesini bekliyorum. Ha bir de sen o geçen giydiğin elbiseyi hangi siteden almıştın? Telefonu kapattıktan sonra onun bana linkini atsana. Begüm Hanım. Hadi ben telefonu kapatıyorum. Sizden istediğim dosyalar hala odamda değil. Ee, şey ben onlara henüz başlayamadım. Size acil olduğunu söylemiştim. Eğer yapmayacaksanız başka birine söyleyeyim. Çok karışık tam Arda Bey. Daha kolay bir şey varsa onu yapabilirim. Bir saniye Begüm Hanım, telefon çalıyor. Zeynep aşkım. Yok unutmadım ben onu. Akşam çıkışın beraber alırız.
Ay, sinir oluyorum. Bir şey yapmam lazım. Bu mutluluğa katlanamam. Buldum. Bir resmimizi çekip sosyal medyada paylaşacağım. Nasıl olsa Zeynep görür. Benim şu an sinirlendiğimin kat kat daha fazlasını hisseder. Tamam aşkım, hadi görüşürüz. Begüm Hanım, ne yapıyorsunuz siz? Bir şey yok. Telefonuma bakıyordum. Tamam Begüm Hanım, siz en iyisi bana bir kahve yapın. Patrona söyleyeyim de bana yeni bir asistan bulsun. Bu ne böyle ya? Hmm, ne yazsam altına, ne yazsam? Buldum. Yeni patronumla baş başa. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer hala değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Her birinize cevap veremesem de yorumlarınızı okuyorum. Fikir ve önerilerinizi de dikkate alıyorum. Bu arada Ponilerin Maceraları kanalımızda çok güzel bir seriye başladık. O serimizi de izlerseniz çok seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.